Kahvemi yaptım. Bu aralar bu pembe takıntısı nedir anlamadım yani. Her tarafta pembe var. Çünkü kahvemi yaptıktan sonra yüzüme kremlerimi falan sürdüm. Birazcık oyalandım derken bugün hava yine çok güzel. <laughs> Geçenki videomda olduğu gibi. Ama bugün yani soğuk bir hava yok. Yani dışarıda hava güzel, sıcak gibi böyle on yedi derece falan çünkü. Genel olarak güzel. Bugün evdeyim. Evde de çalışabiliyorum aslında. Hani birazcık geçen videolarımda ajitasyon yapıyorum. <laughs> İşte sadece kütüphanede çalışıyorum, evde çalışamıyorum falan. Gayet evde de çalışabiliyorum. Sadece başlamak lazım. Yani mesela telefonu, tableti bırakamayıp başlayamayınca devamı gelmiyor. Ama bırakıp başladığım anda devamı zaten kendiliğinden geliyor. Bak, önemli olan başlamak. Başlamak için çabalıyorum. <laughs> O yüzden şey yaptım. Telefonumda benim zaten saklama alanı yok. Instagram'ı falan siliyorum ki benim vaktimi daha çok harcamasın. Ruhi Çenet bir tane video atmış, onu izliyordum. Şimdi ders çalışmaya başlayacağım. Bu arada çantamı toplamıştım kütüphaneye gideceğim diye. Şimdi buradan geri çıkaracağım lazım olan şeyleri. Şimdi bugün yapmam gereken çok şeyim var. Çünkü ee, yarın programım günü, program günü. Ve program gününde tabii doğal olarak yetiştirmem gereken şeyler var. Yani genel olarak bunu bitirmek hedefim bu hafta. Yani bu hafta dediğim bugün pazartesi. Bu hafta içerisinde. E, A Y T şey çalışacağım. Halk edebiyatında anonim, anonim edebiyatı mı? Bir ilk giriş konularındayım ben daha edebiyatta. Halk edebiyatıydı sanırım bu haftaki konum. Çok hatırlamıyorum. Biyoloji çalışacağım. E, bu benim soru defterim olması lazım. Matematikte yapamadığım soruları buraya yapıştırıyorum. Matematikte yapmam gereken analizler olduğunu çıkarıyoruz buradan. Sonra bunda sadece permütasyon, kombinasyon, binom, olasılık kısmım kaldı. Bu konu kısmını ve soru kısmını da halletmek istiyorum bugün. Kitapta da çok az testim kaldı. Bu kitaptaki testleri bitirmek istiyorum. Trigonometri konum var. Ee, bir tane T Y T matematik denemesi çözeceğim bu parafın. Bundan izlemem gereken videolar var. Testlerim de burada. Şarjım bitiyor. Sizinle sonra yine görüşürüz. Ben bunları yapacağım. Siz zaten beni görürsünüz. Bütün gün bugün beraberiz. Sonrasında da yarım saat, bir saat bir dışarı çıkacağım. Arkadaşlarımla buluşmak, genel olarak kendim dışında birilerini görmek, evdekiler dışında birilerini görmek bana iyi geliyor. O yüzden yarım saat, bir saat gibi bir sürede dışarı çıkacağım. Ee, şu anlık gidiyorum. Görüşürüz.
Canım bir şeyler yemek istiyor. Bilmiyorum, su mu alsam? Gidip su alayım ya. Çünkü kahve içtim. Akşam üzeri yine kahve içmeye çıkacağım. Bir kahve daha mı içsem? İçmeli miyim? Soğuk kahve içeyim mi? Soğuk kahve içeceğim. Soğuk kahve içeceğim. Buz varsa soğuk kahve içeceğim. Bakacağız şimdi, gelin. Gidiyoruz. Bilmiyorum.
Videomuza başlıyoruz. Hadi bakalım buyurun.
Ben çıkamıyorum acaba. <laughs> Bir şey diyeceğim. O kadar net çekiyor ki. Yani şu an benim gördüğüm netlik bambaşka bir şey. Biraz daha yükselteyim mi size?
Nazım nesirden daha büyüktür. Bu arada bunu da tekrar edelim.
İncili çavuş. Arkadaşlar İncili çavuş Sokratiklerinden bir tanesidir. Ve İncili çavuş.
Bugün normalde A Y T denemesine gidecektim ama uyandığımda saat sekiz elli idi ve ben sekiz ellide evden çıkmam lazımdı yani en azından. Şimdi bunu deniyoruz. Bugün İtalyano. Su var mı içimde? Of, burayı çekmeyeyim ya. Hep görüyorsunuz zaten. Kahve yapacağım işte. Çek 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 çek. Hmm. Bugün ne yapacağımı ama yapmadığımı söyledim size. Spora gideceğim bugün. Geçen gün bir spor yaptım, tamam mı? Her yerim ağrıyor. Her yerim. Kolumu böyle kaldırmaya halim yok çünkü şuram ağrıyor bütün. Anlatamam yani her yerimin nasıl ağrıdığını. Giyinmeseydim eğer e, spora gitmeye yanımda şey bulabileceğimi düşünmüyorum. Bir şekilde ertelerdi onu. Şimdi ders çalışacağım, kahvemi yaptım ama giyindim. Yani giyindim. Bakın bir şey aldım. Şimdi biliyorsunuz ki bende e, bu var. Bunun mavisi var. Hatta bunlardan ikişer tane var. Şu an nerede olduğunu bilmiyorum. Her yerden çıkabilir. Genelde ceplerimde falan taşıyorum çünkü bunları. Bunun mavisi var. TikTok'ta bunu görmüştüm.
Şimdi hani elimizle koyuyoruz ya dudağımızı, elimizle sürüyoruz ya onları. Herkes şikayetçi bu durumdan ki ben en başta böyle böyle sürüyordum. Sonra tabii aşağılara yetişememeye başlayınca böyle elimle sürmeye başladım ama hiç hijyenik değil ve hiç haz ettiğim bir durum da değil. Kaşık koymuşlar. Bunda kaşık var. Bu o kadar güzel kokuyor ki. Bir de limon kokuyor. Bayağı limon kokuyor ve çok güzel kokuyor. Yani bir şeyim gibi kokuyor. Şu an ne olduğunu çıkaramadığım bir şey gibi kokuyor. Kameramın şarjı bitmeden de saklama alanım dolmadan öyle size göstermek istediğim bir tane kargo var. Şimdi ne olduğunu biliyorum. İçeriğini çok fazla bilmiyorum ama. İnanılmaz ya. Ağacım bile var. Ama yamulmuş azıcık. <gasps> İnanmıyorum. Merhaba. Kendimi iyi hissetmiyorum genel olarak. Her yerim ağrıyor. Paragrafla başladım. Paragrafla başladım. Paragraf olarak ben e, şey çözüyorum. Sıfır riski çözüyorum. Sıfır risk bitti. Şu an buna başlıyorum. Bu kitaba başlıyorum. Kopardım bunları. Çözeceklerimi. Bunları çözeceğim. Bir de ben e, trigonometriyi çözüyorum şu an normalde. Trigonometri konularını izliyorum ve çözüyorum. Ve aynı zamanda bir kaynaktan daha geldiğim yerlere kadar, konu işlediğim yerlere kadar çözeceğim. O yüzden bundan başlıyorum. Bundan da ilk başta A Y T'ye başlarken kısmı var. on test var burada. Bunları da kopardım. Sonrasında her hafta bir konu olmak üzere yani. E, yani logaritmaya geçtiğimde arkadan ilk konulardan test çözmeye devam edeceğim. E, bu kitap haricinde sonra bir kitap daha çözeceğim. A Y T kaynaklarım olarak bir sürü kitabım var. Hepsini sırayla çözmeyi düşünüyorum. Bu kitapların kopma şeyi çok güzel. Böyle kopma yerleri var. O olayı çok güzel. Genel olarak şeyler hatırlayalım, pekiştirelim. Sonra sınav provaları var. Ve sınav provalarındaki sorular çok kaliteli. Ben T Y T matematiğe başlamıştım. Önce paragrafı sonra A Y T'ye başlayalım kısmını çözeceğim. Sonra devam edeceğim.
Of, gerçekten bugün hiçbir şey yapasım yok. Belki bunlardan sonra bir şey yapmam bile. Bunları çözdükten sonra gidip kahvemi yapacağım. Sonrasında bilmiyorum. Her yerim ağrıyor gerçekten. Hiç keyfim yok böyle. Biraz mutsuz bir gün. Böyle. Ya bir şey diyeceğim. Ne kadar az zaman kalmış, farkında mısınız? Yani. <laughs> Geçen videomda şey demiştim. Oh, çok zaman yok. Şey, çok zaman var hala falan. Şu an öyle düşünmüyorum açıkçası. Bilmiyorum. Ee, kameraya aldığım ilk günler çok böyle şeydim. Video çekeyim, video çekeyim falan. Ama e, şu an o modda değilim. Çünkü ya her günüm aynı ve odam çok dağınık. Odam dağınık olduğunda ben böyle bir şey çekesim gelmiyor. Çünkü ya estetik olarak da güzel gelmiyor. Genel olarak yani olmak istediğim bir ortam olmadığı için de güzel gelmiyor. Genel olarak mesela yerler çok kitap. Ve kullandığım kitaplar, kitaplarımı koyacak yerim yok. Arkadaki kitaplıkta yer açmam lazım. Onu da yapmaya vaktim yok. Yatağımın üstü aynı şekilde çok dağınık. Hem kitaplarım var hem kıyafetlerim var. Hem de battaniye örüyorum. O battaniye orada. Birazcık e, dağınık. Kütüphaneye gitmedim çünkü evden çıkasım yok. E, çalıştım bu arada. yedi saat ders çalıştım. Daha ne yapayım? Daha ne yapayım yani? Evde durup yedi saat ders çalıştım. yedi saat ders çalıştım. Şimdi trigonometri videosu izliyorum. Saat on bir. Boya badana yaptım. <laughs> Gerçekten. Şu anlık böyle yarın T Y T denemem var. Büyük ihtimalle üç D var. Şu an emin değilim ama geçen hafta bilgi sarmal oldum. üç D olamadığımız için bu hafta olduğunu düşünüyorum. Pazar günü otuz biri nasıl otuz biri gelmiş olabilir? Nasıl sene bitmiş olabilir? Ben anlamıyorum ya. Ya bakın önceden zaman bu kadar hızlı geçmiyordu. Biz koronada evde o kadar çok durduk ki sanırım şeyimizi kaybettik yani. Mezun kalmak hiç güzel bir şey değilmiş yani. Ben sanırım ki mezun kalınca o işte her gün çalışacağım işte <laughs> ne bileyim. İşte böyle yüz netle başlayacağım mezun seneme falan. Öyle olmuyormuş. Hiçbir şey tahmin ettiğim gibi gitmiyor biliyor musunuz? Yani inanılmaz. Matematik netlerimi yükseltmem lazım. T Y T'de Türkçe yapamıyorum arkadaşlar. Bakın yirmi yedi yirmi sekiz Türkçe düşük. Bayağı düşük. Benim Türkçem nasıl otuz üstünde kalmıyor olabilir? Ben beşinci sınıftan beri düzenli olarak kitap okuyan bir insandım. Ta ki geçen seneye kadar. Bu şunların bu kadar artmasıyla Kafa kalmadı insanlarda ya. Ben fark ediyorum. Ben önceden Facebook'ta şey paylaşmışım işte. İşte bu kitaba başlıyorum. İki saat sonra bir daha şey paylaşmışım. Bu kitabı bitirdim falan. Dördüncü sınıfta falanım. Şimdi bu telefonlar varken bana dikkat dikkat kalmadı zaten. Bu sene her şeyimin düzenli olmasını istiyorum gerçekten. Bundan sonra hiçbir şeyimin böyle saçma sapan olmasını istemiyorum. Geçen sene ne doğru düzgün bir günlük tuttum. Ne doğru düzgün bir ajanda tuttum. Ne başka bir şey. O kadar bomboş bir sene geçti ki. Bütün sene ders çalıştım. Elimde hiçbir şey yok ama yani. Bu benim sinirimi bozuyor tabii ki. Sorun bende yani. Sorun ne sınavda ne derslerde ne konularda. Ben de başka bir şeyde sorun aramamak lazım. Şimdi nereye geleceğim konu olarak? E, spora başladım. Yapıyorum yani. Arada birkaç gün olsa da genel olarak düzenli olarak haftada iki üç spor yapmaya çalışıyorum. Evde olsun, spor salonunda olsun spor fix. E, ajanda günlük tutmak istiyorum düzenli olarak ki derslerime de düzenli çalışmak istiyorum. Bundan sonra erken uyanacağım. Benim ilk erken uyanma günüm pazartesi olacak. Pazar günü benim off day'im. Bu otuz bir Aralık benim için bir off gün. Pazar günü gezeceğim. Sabah bir çıkacağım. Çok güzel planlarımız var. E, dolanacağız. E, tabii çok kalabalık olacaktır pazar günü İstanbul'umuz. Ama hiç alakadar ediyor beni? Hayır etmiyor. Ondan sonra ama sabahında ders çalışacağım bu arada. Sabahında bir üç saat dört saat zorlayıp ders çalışacağım evden çıkmadan önce. Dedim işte Gossip Girl, Gilmore Girls'ün, e, sonra ne bileyim Friends'in yılbaşı bölümlerini izleyeceğim. Bütün planım böyle olması yönünde. Farklı bir şey olmadığı takdirde benim yılbaşı planım bu. Sonrasında pazartesi günü bir başlıyoruz. Bakın hep beraber, tamam mı? Size haftalık videolar çekebilirim bununla ilgili. İşte Zoom da açacağım. Hep beraber ders çalışıyoruz. İşte sporumuzu yapıyoruz. Günlüğümüzü, ajandamızı tutuyoruz. Öptüm hepinizi. Su için. Su içmeyi de unutmayalım tabii. Yeni yıl hedeflerimiz. Su içmiyorsanız su içmeyi kesin yazın. Su içmiyorsanız bir su matarası alın bu iki litreliklerden. Sorun kökten çözüm. Ben bir tane Stanley termos istiyorum. AliExpress'ten alacağım mesela. <laughs> Kendime yeni yıl hediyesi. Keşke daha erken alsaydım da gelseydi. Hiç aklıma gelmedi. Ben bir bakayım. <laughs> Ya bazılarına yeşili gitmiş. Benimki niye kırmızı? <laughs>